Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programına hoş geldiniz. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi üç Salı Adana programıyla sizlerle birlikteyiz. Volkan Özger ve Erman Bozyaka ile birlikte ikinci altılı Ganyan'ın da ilk ayağı olan dördüncü koşuda iki bin metre çim pist dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus şartlı beş mücadele.
Bu ayakta e, bir nevi denk güçlerin de mücadelesi olacak. E, birkaç eküründe eğer olursa yarışın gidişatına göre de e, önde kapışmasını da seyredebiliriz. üç numara Lady Sephora ile beş numara Victory Weapon kaçabilir ama üç numara daha e, serilik davranabilir. üç numara Lady Sephora ile beş numara Victory Weapon eğer önde kaçarsa ilk favorim e, yüz seksen sekiz günde start almamış ama kaliteli bir, bir isim olan North Surgeon. E, daha sonra üç numaralı Lady Sephora, beş numaralı Victory Weapon, iki numaralı King Fury, bir numaralı Speed Blue diyorum. Buranın bombasını da hep takibimde olan ama e, istediği koşuları bir türlü yapamayan, e, yine dikkat diyorum bugün. E, çok at yazarlarsa yarışseverler bir yere eklesin. yedi numaralı Santorini. Bu at garip bir at. Bombayı patlatabilir. Dikkat diyorum.
Sıralama olarak bir kere daha tekrar edelim yarışseverlerimize.
Vereyim. E, dört numara North Surgeon. dört üç beş bir iki bomba yedi.
Peki Volkan?
E, ben burayı iki atla geçeceğim. üç numaralı Lady Sopara ve beş numaralı Victoria Weapon deyip ilk ayağa geçeceğim.
üç beş sıralamasını verdi Volkan Özger'di.
Bunların üstünde. Diğer, diğer safkanların çok üstünde bu iki safkan.
iki
Ha, King Fury de var ama King Fury'nin ben form düşüklüğü olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu ikisiyle geçeceğim.
iki
Yoksa iyi bir King Fury de buraya her zaman şey yapabilir, e, saldırabilir.
iki. Benim de burada küçük ve misli kuponlar için beş numaralı Victor Weapon'ı e, banko olarak, tek olarak önereceğim e, sizlere sevgili yarışseverler. Rakibi geniş oynayanlar, e, rakip arayanlar üç numaralı Lady Sephora'yı değerlendirebilirler. Bu koşunun sürprizini iki numaralı King Fury'den bekliyorum. Geçiyoruz günün beşinci koşusuna. iki bin metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus handikap on yedi mücadele.
E, burada biraz çok atla geçeceğim. Çünkü burası bana e, sıkıntılı bir ayak gibi geldi. altı numaralı Miraslan'ı favorim. üç numaralı Tatmar Bey son yarışını kazandı. Zaten form durumu da devam ediyor. Bu grubun da bence en kaliteli atlarından bir tanesi. iki numaralı e, yarış bir türlü kazanamayan Palas Ali. Yazıyorum yazıyorum artık bu da e, gına getirmeye başladı ama yine yazacağım. iki numaralı Palas Ali. Diğer ekürü bir numaralı Ülgen Bey.
E, ve sekiz numaralı Yaşar Efe diyorum. Buranın bombasını da yedi numaralı Dağ Kağan'dan bekliyorum. altı, üç, iki, bir, sekiz ve bomba yedi.
Peki Volkan.
Ben burada benim ilk öncelikli safkanım bir numaralı Ülgen Bey. Ağır kilosuna rağmen önde boş bırakılırsa e, Kaysberg'de olup inatçılığından yarışı bitirebilir. Sonrasında ise Pala Salih diyeceğim. E, Nizamettin Demir'le. Nizamettin de e, neredeyse artık e, jokey oldu olacak diye hatırlıyorum. Adana'da daha zor gruplarda da e, söz sahibi olan Pala Salih son galobunu da gayet akışlı güzel şekilde bitirdi. Benim ikinci şanslı ismim e, dört numaralı Pala Salih. Daha sonrasında ise Miraslan.
Alas Ali iki numara.
Bomboş kilosu. Tam iki numara, evet. Daha sonrasında ise altı numaralı Miraslan. Bomboş kilosu ile Ali Kaçmaz'da bence her an her şeyi yapabilecek durumda. Son olarak da yarışın favorisi üç numaralı Tatmar Bey diyeceğim, kapatacağım. Yani bir, iki, altı, üç.
bir, iki, altı, üç sıralaması geldi Volkan Özger'den de. Ben de burada bir numaralı Ülgen Bey ve altı numaralı Mir Aslan'ı, yani e, iki ekürü. Ülgen Bey de ekürü avantajlı, Mir Aslan'ı da ekürü avantajlı. İki ekürüyü öncelikli olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili yarışseverler. Daha sonra yeri olanlar at eklemek isteyen e, yarışseverlerimiz sekiz numaralı Yaşar Efe, üç numaralı Tatmar Bey ve iki numaralı Pala Salih'i değerlendirebilirler. Bu koşunun sürprizini yedi numaralı Dağ Kağan'dan bekliyorum. Geçiyoruz günün altıncı koşusuna. iki bin metre çim pistte üç yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus kısa vade sekiz Adana Jandarma koşusu.
Burada e, bir banko adayım var. Bu gruptan e, daha üstün. E, rakip aradığında rakip bulamadım. Ahmet Çelik de e, üstünde. iki numaralı Hit Worker e, benim e, banko adayımdır. Bu yarışı kazanma, yani kazanmama gibi bir şansı diyor. Her şey çok uygun. Rakipler uygun. Mesafe de istediği gibi. iki numaralı Hit Worker e, benim banko adayım.
bir numaralı Edwarder Banko geldi. Erman Bozyaka'dan peki Volkan?
Katılıyorum Erman'a. Benim de iki numaralı Walker günün bankosu.
iki numaralı Headworker. O zaman üçümüzün de bankosu olarak geldi bugün için Adana'da. Peki geçiyoruz günün yedinci koşusuna. bin üç yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus handikap on yedi mücadele.
Benim ilk şanslı ismim e, sekiz numaralı Casablanca. elli kilo ile start alıyor. E, bu grup için e, iyi bir kilo avantajı. Tek rakibi bana göre üç numaralı Johnny Belirkon. Form durumu da gayet iyi. Son ikincilikleri şimdi zaten. Bunun da artık e, kazanma zamanı geldi. sekiz üç benim için çok ön planda. E, ben bu ayağı sekiz ve üç olarak geçiyorum. Eğer at yazmak isteyen olursa diğer atlar e, arkadan ben çok şanslı ama ilk plan sekiz ve üç.
sekiz üç peki. Volkan. Volkan.
Ha, bitti mi? Bitti. Söylerseniz ne bileyim ben.
Volkan, Volkan dedim.
Ha, duymadım. E, ben yedi numaralı Semih Bey'le başlayacağım. Son yarışına elli dokuz buçuk kiloyla koşup, e, çok güzel bir dördüncülük yaptı. Hemen, e, kazanan grubun Line Child'ın iki boy gerisinden geldi. E, ilk şanslı isim bende yedi numaralı Semih Bey. Daha sonrasında altı numaralı Line Child. Harika yarışını kazandı. O gün altmış kiloydu. Şimdi elli dört kiloya düştü. Daha sonrasında ise John Blackron diyeceğim. üç atla buraya geçeceğim.
yedi altı üç sıralaması.
yedi altı üç.
yedi altı üç sıralaması geldi Volkan'dan da. Benim de Adana yedinci koşu için sıralamam sekiz numaralı Casablanca ve üç numaralı John Barleycorn benim de öncelikli olarak yazılmasını tavsiye ettiğim iki isim. Daha sonra beş numaralı Periana, yedi numaralı Semih Bey ve altı numaralı Lion Child'ı değerlendirebilirsiniz. Bu koşunun sürprizini ise dört numaralı Dancing Elder'dan bekliyorum. Geçiyoruz günün sekizinci koşusuna bin dört yüz metre kum pistte üç yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus handikap on altı mücadele.
Yine denk güçlerin bir araya geldiği koşu olarak yorumluyorum. bir numaralı Atlıkaya favorim. beş numaralı Rüzgar Uğur. iki numaralı Sabıran. üç numara Randay. altı numaralı Tortuga ve yedi numaralı Baba Hamdi sıralamasını öneriyorum. bir beş iki üç altı yedi.
Peki Volkan?
Ee, ben burada ilk şanslı isim benim geçen hafta günün bankosu olarak verdiğim bir numara Atlıkaya. Ee, biraz fazla gezdirilmeye başladı bu safkanda. Ee, son kez, e, tek olarak vereceğim. Bu kadar sık koşturulursa da artık yazmamayı da düşünüyorum. Antalya, Kocaeli, Adana, El İnsaf diyorum. El İnsaf. Daha yedi gün oldu. Ama yine de son kez Atlıkaya diyeceğim form durumundan dolayı. E, sonrasında beş numaralı Rüzgar'ın, son üç numaralı da Torhandım'la, e, burayı kapatacağım. bir beş üç.
bir beş üç sıralamasını verdi Volkan burada. Peki Benim de burada sıralamam iki numaralı Sabırhan ve beş numaralı Rüzgar Uğur. Öncelikli değerlendirilmesini tavsiye ettiğim iki isim. Daha sonra altı numaralı Tortuga, yedi numaralı Baba Hamdi ve üç numaralı Trondheim diyeceğim. Bu koşunun sürprizini ise bir numaralı Atlıkaya'dan bekliyorum. Geçiyoruz günün dokuzuncu ve son koşusuna. bin iki yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus şartlı dört mücadele.
Burada e, daha diğer atlara göre daha formda olan e, beş numaralı Yiğit Batuhan ilk favorim. Kilosu da çok uygun. E, ilk rakibi dokuz numaralı Ulu Batur. E, yine kalite isim olan iki numaralı Güven Ayla burayı geçmek istiyorum. beş dokuz iki sıralama.
beş dokuz iki sıralamasını verdi Erman Bozyaka. Peki Volkan?
Ben dokuz numaralı Ulu Batur'la başlayacağım. Muazzam bir yarış yapmıştı en son İstanbul'da. altı gün, yani çok uçtu artık, hani bir şey demeyeceğim. Muazzamdı. O gün içeriden geldi, dışarıya çıkarttı, tekrardan Özcan Özcan bindi diye hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım, evet Özcan binmişti. Doğru hatırlıyorum. O gün de zaten Veli Efendi'deydim. Atı içeriden dışarıya aldı. Geliyorum dedi. Son dakikada geçildi. Bugün ben ilk şanslı ismi Ulu Batur'a veriyorum. yüz metrede mesafe kısaldı. Onun avantajına diye düşünüyorum. Velat doğru bineceğini düşünüyorum. Velat'ın da iyi bir jokey kardeşimiz, o da tecrübeli. Sonrasında dört numaralı Yiğit Batuhan, form durumu gayet iyi. Hiç e, kötü koştuğu yarış yok neredeyse. Daha sonrasında ise iki numaralı Güven Ağa diyeceğim. E, kumda çok iyi yarışlar yaptı. Nizamettin atı, at ben çimde giderim derse Nizamettin'le beraber potayı önde bulabilir. E, son olarak da Bertan diyeceğim. Aman dikkat diyorum Bertan'a. Günü kapatıyorum. Bu sıralamayla. Yani dokuz, beş, iki, dört.
dokuz beş iki dört sıralaması geldi Volkan Özger'den. Peki benim de burada favorim üç numaralı Süleyman olacak. iki numaralı Güven Ağa ve bir numaralı Bilirkişi ile birlikte değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Rakipleri geniş oynayacaklar. At eklemek isteyenler on iki numaralı Ozgan, beş numaralı Yiğit Batuhan ve altı numaralı Gülağa'yı e, ekleyebilirler. Bu koşunun sürprizini ise dokuz numaralı Ulu Batur'dan bekliyorum dedikten sonra bugünün de sonuna geliyoruz. Her zaman olduğu gibi Volkan Özger ve Erman Bozyaka'dan son sözlerini alıp yavaş yavaş kapanışı yapalım.
Her zaman e, dediğimiz gibi bütçemizi aşmadan tatlı e, miktarlar tuttur, küçük bütçeli tatlı miktarlar tutturmamız. Herkese bol şanslar diliyorum. E, herkes e, tuttuğu atları kesinlikle ihmal etmesin. Bizim de söylediğimiz atları e, yeri kaldığı zaman yazabilsin. Dikkat dediğimiz, ilk at dediğimiz, mutlaka yazılması gerek dediğimiz atları e, kuponlarını sıkıştırsınlar. Umarım yararlı oluyoruzdur. E, herkese bol şans.
Peki Volkan.
Herkese iyi kazançlar, bol şanslar. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Bu zor ama artık yirmi de kuruş oldu. üç tane at yazıyorsun, bir bakmışsın kupon yüz lira olmuş. Nasıl küçük bütçeyle kupon yapacağız <laughs> onu da bilmiyorum yani.
Evet. Peki hepinize bol şanslar diliyoruz sevgili yarışseverler.
Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, Ganyan bayilerine yüzde beş, yüzde beş, yüzde altıya yakın primler veriliyor. Mesela e, bizim de internetteki, biz de bir bayi oluyoruz ya, kendimizin bayisiyiz. Oyunlar oynuyoruz kendi e, hesabımızdan. Bize de yüzde bir, yüzde iki e, T J K ay sonunda oynadığın e, miktara göre bir e, hediye bonus verebilir. Madem yirmi kuruş yapıyorsunuz, insanları da bu şekilde en azından gönlünü almış olabilirsiniz diye bir fikir ortaya atayım ve geriye çekileyim.
Peki buradan da iletmiş olalım. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar diliyoruz. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi üç Salı Adana programıyla sizlerle birlikteydik. Bir sonraki yarış programında birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.